Dünya yüzeyini çepeçevre saran hava kütlesinin ağırlığı ya da yer yüzeyine yaptığı baskıya basınç denir. Şekilde basitçe basıncın bulunuşu anlatılmaktadır. İtalyan bilim adamı Torricelli deniz kıyısında 45. enlemlerde ve 15 derece sıcaklıkta yaptığı deneyle normal basıncı bulmuştur. Buna göre bir cam boruya, yani bunun uzunluğu 1 metre olarak almış, çapı da 1 santimetre, içerisine civa doldurmuş. Civayı da ağzının açık tarafını bir kaba boşaltmaya başlamış. Dolayısıyla yukarıdan aşağı civa boşaldıkça kaba dolan civa ile kapta kalan civanın ağırlığı ya da basıncı eşitleninceye kadar civanın yukarıdan aşağı dökülmekte olduğunu görmekteyiz. 76 santime gelindiğinde kaptaki civanın dökülmesi durmuştur. Burada bize şunu gösteriyor. Yani kaptaki civaya atmosferin yaptığı basınç ya da ağırlık ile kaptaki civanın yaptığı basınç 76 santim yüksekliğine gelindiğinde eşitlenmiş oldu. Bu da bize şunu gösteriyor. 76 santimlik civa, buradaki civanın ağırlığı ile atmosferin 1 santimetre kare yaptığı alana yaptığı basınç eşitlenmiş olmaktadır. Burada bulunan normal atmosfer basıncı yaklaşık 1013 milibar. Bunun da ağırlık olarak karşılığı 1033 gramdır. Yani yaklaşık 1 kilogramdır. Ya da 1 kilogramdan bir miktar fazladır. Bu 1013 milibardan yüksek basınca antisiklon ya da yüksek basınç, değeri 1013 milibardan az olan basınca da alçak basınç ya da siklon alanı ya da siklon adı verilmektedir. Basıncın etkilendiği faktörlere bakacak olursak özellikle basıncın yoğunlukla eşdeğer olduğunu söyleyecek olursak basıncın aslında yoğunluk kendisidir. Diğer tüm faktörler özellikle ve öncelikle yoğunluğa etki ederek basıncı değiştirirler. Yani şuna bakmak lazım aslında. Eğer yukarıdaki faktörlerden bir tanesi yoğunluğu değiştiriyorsa basıncı da değiştirir. Yoğunluğu artırıyorsa diğer faktörler ne olursa olsun basınç da artmış olur. Sıcaklık basınçla ters orantılıdır. Yani ısınan hava hafifler. Bundan dolayı da hava sıcaklığı artınca basınç azalır. Yükselti arttıkça basınç azalmaktadır. Bu da yukarılarda, yani yüksek yerlerde hava yoğunluğunun az olmasına kaynaklanmaktadır. Basıncı etki eden diğer bir faktör dinamik etkenlerdir. Yani bunlar dünyanın kendi çevresindeki günlük hareketidir. Bundan dolayı 30 ve 60. enlemlerde dinamik basınç alanları meydana gelmektedir.
Yer çekimi artarsa tabii olarak basınç da artacağından basınçla yer çekimi arasında doğru orantı vardır. Enlem sıcaklığı etkileyerek basınca etki eder. Yine yaşanan mevsim de sıcaklığı etkileyerek basıncın mevsimler arasında değişmesine neden olur. Örnek çıkmış bir soruyla devam edecek olursak arkadaşlar 99 yılında çıkan sorumuz var. ÖSS'de çıkmış. Aşağıdaki haritada kuzey yarımkürede deniz yüzeyindeki bir bölgede ölçülen basınç değerleri eş basınç eğrileriyle gösterilmiştir. Bu haritadan ölçümün yapıldığı zamanla ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi elde edilemez? Arkadaşlar basınç haritalarında sıcaklık bilgileri verilemediğinden doğru cevabımız E seçeneği olur. Yine 84 yılında çıkan soruyla devam edelim. Dinamik yüksek basınç alanlarında alçalıcı hava hareketleri olduğundan yağış görülmez. Alçalıcı hava hareketleri yağış oluşumu neden engeller? Arkadaşlar bir hava kütlesinde eğer sıcaklık artarsa havanın nem taşıma kapasitesi de artar. Örnek olarak 20 derecedeki havayı biz biraz ısıtır, sıcaklığını mesela 30 derece getirirsek havanın neme doyma oranı düşeceğinden, yani boş kısım nem açığı artacağından hava yağışa ulaşamaz. Dolayısıyla havanın nem açığı büyüdüğünde yağış oluşmaz. Alçalıcı havada havayı ısıtaraktan nem açığını büyütür, yağış oluşmaz. Basınç alanlarının özelliklerinden devam edelim. Özellikle alçak basınç alanlarında hava yükselicidir. Ve yatay hava hareketi çevreden merkeze doğru olmaktadır. Yükselici hava görüldüğünden hava yükselince soğur ve bulut meydana gelir. Böyle alanlarda yıl boyunca yüksek nemlilikten dolayı ve yağışlardan dolayı nemli ve ılıman iklimlerin oluşmasına neden olur. Yüksek basınç alanı özelliklerine bakıldığında alçak basıncın tam tersi şeylerin yaşandığını görebiliriz. Bir kere hava hareketi alçalıcıdır. Bu da alçalıcı hava nem açığını arttırdığından ve ısındığından yağış bırakmaz. Bulutlanma olmayacağından hava açık ve berraktır. Bu bölgelerdeki, bu merkezdeki havanın hareketi çevreye doğru, yani merkezden çevreye doğru olmaktadır. Ve alçalıcı hava hareketinin görüldüğü bölgelerde nem azlığı ve bitki örtüsünün oluşmamasından dolayı çöller meydana gelmektedir. 2008 ÖSS'de çıkan bir soruya bakalım. Aşağıdaki şekil bir yerde herhangi bir anda etkili olan basınç merkezini ve yatay yöndeki hava hareketini göstermektedir. Buna göre bu basınç merkezinin yukarıda verilen özelliklerden hangileri kesinlikle belirlenebilir? Bulunduğu yarımküreye arkadaşlar rüzgarın sapma yönü kuzey yarımkürede sağa doğru olduğundan buranın kuzey yarımküre olduğunu anlayabiliyoruz.
Basınç haritalarında sıcaklık değerleri bulunmadığından buna ulaşılamaz. Herhangi bir yerde basınç yüksek ya da alçak olması kara ve deniz olmasına bağlı değildir. Dolayısıyla buna da ulaşamıyoruz. Basıncın alçak ya da yüksek olması ise hareket merkezden çevreye doğru olduğundan bu bölgenin yüksek basınç alanı olduğunu anlayabiliriz. Dolayısıyla 1 ve 4 numaradaki verilenler bu şekilden çıkarılabildiğinden cevabımız C seçeneği olur. Eş basınç ya da izobar eğrilerinin özelliklerine bakacak olursak bir kere basınç değerleri aynı olan noktaların birleştirilmesiyle bu çizgiler elde ediliyor. Bir izobar haritasında eğriler arasındaki yükselti farkı haritanın her yerinde aynıdır. Yani şurada basınç farkı 3 milibarsa burada da 3 milibardır. Bir başka yerde yine 3 milibar olacaktır. İzobarların sıklaştığı yerde aynen izoipslere benziyor arkadaşlar. Bu basınç farkı artar ve rüzgarın hızı artmaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar izoipslere benzer bir durum söz konusu burada. Alçak ya da yüksek basınç alanları kapalı eğrilerle gösterilir. Örnek bu haritamızda bir tane yüksek basınç alanı, iki tane de alçak basınç alanı mevcut. İzobar haritalarından kesinlikle sıcaklık değerleri anlaşılmaz. Ancak yörede etkili olan rüzgarın yönü anlaşılabilir. Örnek bu haritamızda bakın şu doğrultuda ve bu doğrultuda rüzgarlar oluşmaktadır arkadaşlar. Çünkü yüksek basınç alanlarından alçak basınca doğru hava hareketi başlayacaktır. Yeryüzündeki daimi basınçlar iki farklı sebeple meydana gelmekte. Bunlardan birincisi termiktir. Bu sıcaklık etkisi sonucu oluşur. 0 yani ekvatorda termik alçak basınç, 90 yani kutup bölgelerinde ise termik yüksek basınç alanları oluşur. İkinci oluşum şekli dinamik basınç kuşakları. Bunlar dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketinden meydana gelmektedir. 30. enlemlerde dinamik yüksek basınç ve 60'ta ise dinamik alçak basınç alanları oluşmaktadır. 1997 yılında ÖYS'de çıkan bir soruya bakalım beraber. Yeryüzünde termik nedenle oluşan basınç kuşakları ya da merkezleri yukarıdaki şekilde hangi numaralarla gösterilmiştir ya da belirtilmiştir? Ekvatoral bölgede termik alçak basınç alanı oluşacağından 3 numaralı bölge ve kutup bölgesinde de termik yüksek basınç alanları oluştuğundan 1 numaralı bölge termik basınç merkezleridir. Dolayısıyla cevabımız 1 ila 3 yani Bursa şıkkıdır.
Yine 2003 yılında ÖSS'de çıkan bir soruya bakalım. Basınç farklılıklarından doğan hava hareketlerine rüzgar denir. Rüzgarlar her zaman yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru eser. Buna göre yukarıdaki basınç haritasında numaralanmış yerlerden hangileri alçak basınç alanı göstermekte? Arkadaşlar hatırlayacak olursak alçak basınç merkezinde hava hareketi çevreden merkeze doğru olduğundan bu haritada ise merkeze doğru olan bölüm 4 ve 1 numaralı alan ya da bölgedir. Dolayısıyla cevabımız da 1 ila 4 yani Bursa şıkkı olmalıdır.